Hani bu toplumun bize verdiklerini bir çeşit geri vermemiz gerekiyor. Hepimiz yoksa rahat ettiğimiz evlerimizde, hayatlarımızda devam etmesini bilirdik. Siz de etmediniz. Siz de habire kafanızı bu işlere yordunuz toplum için. Sakin, sabırlı bir yol izlediniz. Çok gerçekten hani tüm hayatımızı böyle karşılaştırdığımda, sokakta karşılaştığımda hep aynı şekilde doğal karşılayan olayları süzgeçten geçirebilen bir yapınızı görüyordum. Hep de hani daha tam meclis üyesiyken siz böyle şey aldığım, böyle örnek aldığım, rol model yaptığım insanlardandır siyasette. Bizler de hani gerçekten rahat duramıyoruz. Gerçekten hani sivil toplum bize yetmiyor artık. Yani sivil toplum bize yetseydi oralarda mücadele etmeye devam ederdik. Hani müzakerelere de izin vermiyorlar. Habire bir ömür mücadeleyle geçmiyor. Mutlaka müzakere masasına oturmanız gerekiyor. Onun için de hani benim kendimce idealim olan sağlık alanıdır, örgütlenmedir. Hep hani bana çok soruldu. Hemen yerel olduğunda çok soruldu. Hayır dedim. Nasıl yani dediler. Yani hani benim bir idealim var. Ben bu yola çıktığımda ben milletvekili olacağım diye çıktım. Asla bulduğum boş koltuğa zıplamaya çalışan, oradan buradan her şeye aday olan, hani çok eski hikayedir. Milletvekili bölgeye şeye gelmiş. İlçe seçimine. O sırada aşağıda bağırış çağırış olunca kafayı uzatmış. Ne oluyor aşağıda demiş. Karadenizliymiş milletvekili de. Vekilim demişler seçim, dernek seçimi o. Ben de adayım diye bağırmış. Şimdi hakikaten hayatta böyle olmamak gerekiyor.